Evet, bugünkü dersimiz 3. nükteden olacak. İkinci nüktede şükrün anahtarından bahsetmiştik. Nasıl şükür yapılır? Bununla alakalı konuşmuştuk. Şimdi de şükrü hakikiyi konuşacağız. Yani şükrün anahtarını elde ettikten sonra o şükür kapısından nasıl girilir? Hakiki şükür nasıl yapılır? Onu ele alacağız. Hakiki şükrün yapılmasında şefkatin, yardımlaşmanın, merhametin rolünü konuşacağız. Yani Ramazan-ı Şerif'te yardımlaşma ve hem cinsine olan şefkat konusu. Ramazan ayı empati ve sempati ayıdır. Yani Ramazan ayı şefkat ayıdır. Şefkatin ve merhametin zirve yaptığı zaman dilimlerini yaşıyoruz. Genelde empati ve sempati birbirine karıştırılır. Birbirine yakın mana içerir diye kullanılır. Lakin birbirinden farklıdır. Çünkü empati karşı tarafın yaşadıklarını anlama çabasıdır. Yani karşı tarafa bir nevi yardımcı olmaya çalışma halidir. Sempati ise karşı taraf ne yaşıyorsa onları yaşamak, onun hissettiğini hissetmek. Ağlıyorsa ağlamak, gülüyorsa gülmek, üzülüyorsa üzülmek. Geçenlerde, ya bundan bir iki gün önce boyun ağrısı, sırt ağrısı yaşadım. Ama öyle böyle değil. Yani boynum kıpırdamıyor, yere uzandığım zaman kalkamıyorum. 2 gün böyle sürdü. Sonra ona bağlı olarak da böyle boyun ağrıları başladı. Boyun ağrılarından migreni de tuttu. Saat oldu 5:30 falan. Daha iftara var. 2 saat, 2,5 saat. Ne yapacağım? Böyle zonkluyor yani. Kafam zonkluyor. Sonra gözüm kapanmaya başladı. Sese, ışığa tahammül edemiyorum. Böyle vaziyette bir de iftara davetliyiz. Bütün akrabalar, aileler toplanmış. Biraz dedim uzanayım, uyuyayım. Yok, o da olmuyor. Çünkü kafa zonkluyor. Dedim ki ya sabır. Kalktım gittim. Tabii sersem vaziyetteyim, tamam mı? Şimdi arabayı kullanacağım, kıpırdayamıyorum. Böyle dönüyorum, şöyle bakıyorum. Dikiz aynasına şöyle bakıyorum, tamam mı? Böyle ağrıyor. Abi gittim arabayı park ettim. Ezan okundu. Yanımda da 2 tane ağır ağrı kesici aldım. Normalde bir tane atarım. Yani çok zor, çok zorlandığım zaman, eğer bir seminer varsa, eğer ki bir sohbete çağrılmışsam o zaman onu kullanıyorum. Diğer zamanlarda kullanmamaya çalışıyorum. Abi neyse, 2 tane attım, orucu onunla açtım yani, düşün. Gittim sofraya oturdum. Sofrada son derece düzenli, mükellef etler filan, kavurmalar bilmem ne görsen. Yani düşün işte ya Ramazan, sen ne zaman brokoli çorbası içtin kardeş? He? Sen avokadolu salata ne zaman yedin yani? He? Avokado ne olduğunu biliyor musun? Bak gördün mü? Böyle <laughs> güzel bir sofra elhamdülillah kurulmuş abi. Sofraya oturduk. Ya şimdi midem kavrulmasın diye çorbayı içmek istiyorum. Yanacak yoksa midem. Çorbadan içtim abi. Çorbayı zar zor bitirdim. Dedim ki ben dayanamıyorum. Gittim çocukların odasına. Orada böyle uzandım. Gözlerim böyle açık, kapatamıyorum. İçeriği de böyle karanlık, hemen perdeyi falan indirdim çocuk odasında. Perdeyi indirdim. Abi böyle durdum, tamam mı? İçeride tabii millet oruç abi. Onlar da kendi derdine düşmüş. Çatal kaşık sesler geliyor. Ben orada yalnız başıma işte başımın biraz dinmesini bekliyorum.
Ve o anda tefekkür ediyorum işte. Kendi halimi tefekkür ediyorum. Sonra Halit Talha geldi, baktı böyle. Babacığım dedim bana dua et. Bana acıyarak baktı gitti. Sonra hanım geldi. Karnı doymuş. Yemeğini yemiş. <laughs> Bir şekilde geldi. Nasılsın, iyi misin dedi. Dedim vallahi görüyorsun dedim yani. Durum bu. Sonra onun bir tedavi yöntemi var. Benim başım ağrıdığı zaman eline alır şu araya böyle bastırır ama böyle ben kıvranıyorum. Benim anladığım kadarıyla şuraya bastırmak tedavi amaçlı mı bilmiyorum ama buradaki acı daha fazla olunca buradaki acıyı unutuyorsun. Acının yer değiştirmesini sağlıyorlar olarak algılıyorum. Çünkü çok başımın ağrısından daha beter bir ağrı oluyor burada. Neyse benim halimi hatırımı sordu. Bu güzel bir şey. Bak Halit Talha da babam ne yapıyor diye yanıma geldi. Ki niye bunu söylüyorum bunu? Orada bir empati var. Benim halimi anlamaya çalışıyorlar. Böyle bir çaba var. Ama benim yaşadığım durumun aynısını yaşıyorlar mı? Yaşamıyor. Çünkü onun da bir açlığı var, onun da bir derdi var. Gün boyunca aç kalmış, orada iftarını yapıyor. Herkes kendi nefsini düşünür böyle. İnsan fıtratı olarak böyleyiz yani. Sonrasında bak karın doyuyor, geliyor bana o halimi soruyor. Benim halimi tam anlamıyla anlayamaz. Anlamaya çalışır. Orada empati var. O sempatinin olması için migreni yaşayan birisinin yanıma gelmesi lazım. Mesela meşhur bir kıssa var. Adam biliyorsun damdan düşüyor veya işte ağaçtan düştüğü söyleniyor. Ayağı kırılıyor. Ayağını tutuyor işte yardım edin yardım edin diye birileri başına toplanınca herkes el atıyor. Biliyorsun bizde bilen bilmeyen yardım etmek için adamın hani boynu kırıksa yardım edeyim derken adamı orada öldürebiliyor. Demiş sakın bana dokunmayın. Gidin diyor damdan düşen ağaçtan düşen birini bana getirin. Benim halimi o anlar diye. Bu bizim her anımızda her yaşantımızın karesinde var. İnsan sosyal bir varlık, onu konuşacağız. Sosyal varlık olduğu için de toplumda var olma çabasını yaşar. Birilerine yardımcı olmaya çalışır, şefkat besler. İnsani vasıflardır bunlar. İşte burada da bu doğru iletişimde empati ve sempati hayatın her anında, her karesinde var. Ramazan'ın dışında diğer zamanlarda genelde empati olur. Aç birini gördüğün zaman ona karşı böyle şefkat, merhamet kısmında halini anlamaya çalışırsın. Ama ve lakin Ramazan'da hem empati vardır hem de sempati vardır. Çünkü sen de açsın. Çünkü o da aç. Onun halini kendi haline alabiliyorsun. Orada bir aynalama oluyor aslında. Bir benzerlik yaşıyorsun. Ramazan dışında diğer zamanlarda yardıma muhtaç birini gördüğün zaman karşı tarafı anlamaya çalışıyorsun ya. Burada işte empatide bazen ön yargılar oluşuyor. Çünkü toplumsal olarak güven problemi yaşıyoruz. Bu güven problemi yaşadığımız zaman da şu oluyor. Çünkü bize haberlerde, sağda solda böyle internette, sosyal medya aracılığıyla ne yapıyoruz? Bizim önümüze gelen şeyler hep çirkin şeyler, hep kötü şeyler, kötü haberler. Çünkü birine yardım etmeye çalışırken onun gibi olan birisinin sahtekarlığını görmüş haberlerde. Mesela o tarzda olan birisine yardım eden bir insan nasıl kandırıldığını haber yapmışlar. Bunun gibi haberlerin çokluğu da bu kişide ne yapıyor? Bilinçaltına yerleşiyor. Yardıma muhtaç birisini gördüğü zaman ona yardım edecekken hemen o haberler aklına geliyor. O duyumlar aklına geliyor. Diyor ki beni kandırabilir. Ne oldu? O empati daha yardımcı olmadan Bitti. Son buldu. Bir güvensizlik problemi olduğu için ön yargılar ona yardım etmeye engel oluyor. Böyle bir zaman yaşıyoruz şu an. Ama burada o karşı tarafın muhtaç olduğu bir yardımı kendisi zamanında o yönden bir muhtaçlık yaşadıysa esirgemiyor, ona yardım ediyor. Çünkü şöyle bir haber gördüm ben. Adam mesela birisi böyle işte ona yardım etmeye çalışıyor. Birileri engel oluyor. Diyor ki ya kardeşim gel yapma etme. Hani bu adam böyle bak dolandırır eder falan diye. Hani bir sahtekar olabilir diye. Şimdi o kişinin o haline o adam yardım etmek istiyor. Çünkü diyor ki ben de bundan 4-5 sene önce böyleydim. Onun halini ben anlarım diyor. Anlatabildim mi? Yani ne oldu? Diğerlerin empati yapma içerisindeki ön yargısı engel oldu. Ama o kişi aynı hali yaşadığı için orada sempati duygusuyla ne yaptı? Ona yardımcı oldu. Çünkü onun ne hissettiklerini hissetti. Değil mi? Yaşadıklarını yaşamış. Buradaki önemli olan Ramazan-ı Şerif'te o sempati kısmına geçip aynı şekilde onun hissiyle hisselenmek. Yani aç olursan aç adamı anlarsın. Aç olmadığın zaman anlamazsın. Yani Ramazan-ı Şerif'in nasıl insanlar arasında toplumsal dengede bir köprü olduğunu konuşacağız. Çünkü toplumdaki bu sınıfsal dengeler empati ve sempati eşliğinde şefkat ve merhamet ile kurulur. Bu şefkatin de en belirgin olduğu sahne yardımlaşmadır. Güçlü zayıfa, değil mi? Zengin de fakire yardım edecek. Ama ve lakin seküler ve materyalist felsefe içerisinde, Darwin öğretisi içerisinde insanlara empoze edilen fikir hayat bir mücadeledir. Güçlü olan ayakta kalır. Yani düstürü cidal bu ön plana çıktığı için hayatı bir mücadele olarak görüyor. Çünkü neden? İki tane hayvanı görüyor, birbiriyle mücadele ediyor. Aslanların, sırtlanların başka bir hayvana saldırmasını, başkasının yavrusunu yediklerini görüyor. Hayatı bundan ibaret zannediyor. Bir iki tane sahne üzerinden değerlendiriyor. Diyor ki hayat bir mücadeledir, görüyorsun diyor. İnsanlık alemi mücadele olmuş arkadaşlar. Hayvanlar aleminde o fıtratı gereği onu yapıyor. Fıtratı gereğinde ne vardır? Bakıyorsun akrebin zehirlemek vardır kardeşim. Aslanın parçalamak vardır yani. Yemek vardır. Burada ne yapıyor? Bir açgözlülük görmüyorsun ki. O dereden geçen antiloplardan timsah bir tane alıyor, rızkını yiyor. Tamam, hayatına devam ediyor. Ayı kış uykusuna yatmadan önce rızkını topluyor, değil mi? Yağ depoluyor, kış uykusuna yatıyor. Yani bir şekilde kendine yetecek olanı biliyor. Tam zıttı insanlar mücadele içinde. İnsanlar düstürü teavünü, yani yardımlaşmayı, dayanışmayı unutmuş, düstürü cidal içerisinde birbiriyle mücadele etmeye başlıyor. Tüm böyle sınıfsal kavgalar bundan dolayı çıkmış. Halbuki hayatın diğer sahnelerine baktığın zaman o kadar çok yardımlaşma sahnesi görüyoruz ki. Hep bir yardımlaşma, hep bir teavün var, hep bir dayanışma var. Çünkü hava, su, toprak, güneş bir bitki tohumuna yardım ediyor. Sonra o bitkiler hayvanlara yem oluyor, değil mi? Onlara yardım ediyor, hayvana yardım ediyor. Sonra bakıyorsun hayvanlar ve bitkiler bize yardım ediyorlar. Çünkü bitkiler bize gıda oluyor, değil mi? Hayatsal döngüyü sağlıyorlar, ekosistemde vazifeliler, bize ilaç oluyorlar. Hayvanlar hakeza, değil mi? Hem bedeni olarak onlardan faydalanıyoruz. Derisinden, etinden, sütünden, her şeyinden faydalanıyoruz. Hayatın her sahnesinde bu var. Şimdi bak bakalım bir bitkinin gövdesi, kökü, yaprağı o meyveye yardım ediyorlar. Hayvana da aynı şekilde, insana da aynı şekilde.
İnsan kendi bedenine baksa hayatın bir yardımlaşma olduğunu görecek. Hani hep diyoruz ya işte insandaki 100 trilyon hücre hepsi birbirine yardım eder gibi fabrikanın çarkları gibi çalışıyorlar. Kimse birbirine engel olacak bir vaziyette değil ki herkes çünkü birbirine bir muhtaçlık içerisindeler. Şimdi burada bakıyorsun nereye koyacaksın yani bu yardımlaşmayı, bu dayanışmayı? Birbirine sırt vererek aynı amaca hizmet ediyorlar. Yediğimiz gıdalar değil mi? Vücudumuzdaki farklı merhalelerden geçtikten sonra kan hücreleriyle ince bağırsaktan alınıp vücudun farklı bölgelerine dağıtılması nereye koyacaksın yani? Bu bir yardımlaşma değil midir? Hem de kemali şevkle ve zevkle yapıyorlar bu yardımı. Ama insan benciliğinden dolayı, kendi menfaatinden dolayı bu yardımlaşmayı unutuyor. Hayatı bir mücadele olarak görüyor. İşte Ramazan-ı Şerif bize bunu hatırlatıyor. Gökyüzü ve yeryüzü onlar bile birbirine yardım halinde. Şu an dışarıda yağmur yağıyor. Yeryüzünde o kadar mahlukat, şefkate muhtaç olan, merhamete muhtaç olan o kadar mevcudat ve mahlukat lisan haliyle ellerini açmışlar, dua ediyorlar. Şefkate muhtaç olduklarını acziyet diliyle, fakriyet diliyle söylüyorlar. Cenab-ı Hak da ne yapıyor? Bak onların isteklerine, o taleplerine, arzularına gökyüzünü yardımcı olarak gönderiyor. Yeryüzü ve gökyüzü yardım içinde bir insanlık perişan vaziyette. İşte Ramazan-ı Şerif inşallah bu damarlarımızı tekrardan böyle onaracak. Kendimize şunu da sormamız lazım. Madem ki Ramazan-ı Şerif'teki biz oruçtaki şefkati, merhameti, yardımlaşmayı konuşuyoruz. Herkes kendini bir değerlendirsin. Yani bu kainat bana neden hizmet ediyor? Sen şu kainatın sana hizmet etmesini hak ediyor musun? Ben kendime soruyorum, ben nankörüm. Yani Cenab-ı Hakk'ın sonsuz ilmi, iradesi ve kudreti, hikmeti, rahmeti, merhameti bakıyorsun yeryüzüne tecelli ediyor. Şimdi ben bunu hak edecek ne yapıyorum? Acizliğimi bilmem, fakirliğimi bilmem, kusurlu olduğumu bilmem, şükürsüzlük içerisinde, isyanlar içerisinde, hırs içinde, açgözlülük içinde Cenab-ı Hakk'ı unuttuğum çok anlar oluyor. Ama Cenab-ı Hak bakıyorsun, hadi biz diyoruz ki elhamdülillah Müslümanız, inanan inanmayan herkes cihetinden bak, Allah kafirin de şifasını veriyor. Ona düşmanlık edenin de rızkını veriyor. Rahman ismi ona tecelli ediyor. Şimdi biz bunu hak edecek ne yapıyoruz? Kendimize bir soralım. Yani Cenab-ı Hakk'ın haşa sümme haşa ne zoru var ki sonsuz ilmini, iradesini ve kudretini kainata tecelli ettirecek de sana bir rızık gelecek. Senin gözün görecek, kulağın duyacak, dilin tadacak. Tek bir cevabı var: rahmeti ve merhameti. Rahmeti ve merhameti onun sonsuz ilmini, iradesini, kudretini harekete geçiriyor. Allah'ın şefkati, merhameti olmasa ne yaparız biz ya? Demek ki bu kadar yardıma muhtaç olan insan kendine yardım edeni unuttuğu zaman yardıma muhtaç olanları görmüyor. O yüzden birine şefkat, merhamet beslemek demek, şefkate ve merhamete muhtaç olduğunu unutmamak demek. Şefkate, merhamete muhtaç olduğunu unutan kişi başka tarafa şefkat, merhamet besleyemez. Bu iman ve Kur'an hizmetinde bulunan bizler için daha da geçerli. Çünkü insanlara yardım etmek, şefkat, merhamet beslemek sadece giyim, kuşam anlamında değildir. Midesine bir rızık girme anlamında değildir. Ona bir araba, ev almak anlamında değildir. Hayatsal olarak yaşamını devam ettirmesi anlamında değildir. Ana mesele onun ebedi hayatına şefkat, merhamet beslemek. Çünkü o ebedi hayatını kaybediyorsa, Yani bedeni cennette olsa, ruhu kalbi cehennemde azap çekse o adam mutlu mudur, mesut mudur? Saadeti mi yaşıyordur o adam? O zaman demek ki iman ve Kur'an talebeleri ana meselede yardımlaşma kısmında karşı tarafın imanına yardım edecek. Midesinden daha önemlidir bu. Başkası alevler içinde imanını kaybediyor. Üstad öyle diyor ya, imanım tutuşmuş yanıyor, evladım yanıyor içinde diyor. Alevler diyor göklere yükselmiş bir vaziyetteyken sen nasıl rahat edebilirsin bir iman ve Kur'an talebesi? Bak herkesin kendi sahasına göre bir yardımlaşma evresi var. Şefkat, merhamet besleme evresi var. Çünkü bizim mesleğimiz, nur talebelerinin mesleği nedir diyor Üstad? Acziyet, fakriyet, şefkat ve tefekkür. İşte Ramazan-ı Şerif'te bu daha da coşkuyla bak gece gündüz burada videolar çekiyorsunuz, çalışıyorsunuz. Gelen insanlar oluyor. Bak sen sabahtan akşama kadar zaten oruçlusun. Bir de ta geceye kadar ayaktasın ve gelen insanlara çay, kahve soruları oluyor. Onlara cevaplamaya çalışıyorsun. Bak bu da muazzam bir yardımlaşma örneğidir. Çünkü mesleğimizin gereği budur. Buradaki işte bizi hizmeti Kur'an'a iten ana mesele acziyetimizi, fakriyetimizi anlayıp şefkate muhtaç olduğumuzu Cenab-ı Hakk'a bildiriyoruz. Ve bu halimizi tefekkür ediyoruz. Demek ki bir Kur'an talebesi acziyetini ve fakriyetini hissetmezse şefkate muhtaç olduğunu unutacak ve bu tefekkürden mahrum kalacak. Bu halde olduğu zaman da karşı tarafa şefkat besleyemeyecek. Bir iman Kur'an talebesinin şefkati yoksa onun hayatında yardımlaşma yoktur. İman hizmeti olmaz. O zaman gelin Ramazan-ı Şerif'teki oruçtan bahsedelim. Üçüncü nükte. Oruç hayat-ı içtimai insaniyeye baktığı cihetle, yani insanın sosyal hayatına baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insanlar maişet cihetinde yani geçim açısından muhtelif bir surette halk edilmişler. Farklı farklı yaratılmışız, değil mi? Yani Cenab-ı Hak diyor ki rızkı ben istediğime veririm, ilmi isteyene veririm. Cenab-ı Hak böyle murad etmiş. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen, bu karışıklık gibi görünen bu farklılığa binaen zenginleri fukaraların muavenetine, yardım etmesine davet ediyor. Halbuki diyor zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Diğer türlü hissetmesi çok zor. Eğer diyor oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemezler. Bakın arkadaşlar, insan bir nevi aslında sosyal bir varlık olduğundan dolayı Cenab-ı Hak bizim bazı insani vasıflarımızın taze tutulması için, birbirimizle irtibat kurmamız için hikmete binaen böyle istemiş. Dedik yani zenginler fakirlere, güçlüler zayıflara yardım etsinler diye. Zaten insanlık bunun üzerine hep çatışmadadır. Ama işte bu yardımlaşma kaygısı insanlardan gittiği zaman, bu şefkat etme, şefkat besleme duyguları zedelendiği zaman, köreldiği zaman bu sefer hep böyle medeniyet adı altında iki sınıf hep çatışmıştır. Birinci Dünya Savaşı'na bak, İkinci Dünya Savaşı'na bak, hep böyle sınıf kavgaları, paylaşım dengesizliği. Çünkü hırs var. O hırstan dolayı da bu zengin, fakir, güçlü, zayıf birbirine çatışma içinde olduğu için denge kayboluyor. Bir tarafta zulüm, bir tarafta mazlumlar, zalimler böyle hep kavga içerisindeler. Ham madde kaygısı, hakimiyet amme davası, genele biz hükmedelim diye. Zengin daha zengin, fakir daha fakir oluyor. Buradaki en büyük köprü zekattır diyor.
Buradaki köprüyü diyor ancak diyor zekat sağlar ve faizin terk edilmesi sağlar. Çünkü bakın şöyle bir durum da söz konusu. İslamiyet işte bu zengin fakir çatışmasını engellemek için fakire diyor ki çalma, hürmet et, itaat et ve yukarı tarafa diyor dua et. Zengine de diyor ki sen de çalışanın diyor alın teri kurumadan hakkını ver. Sen de ondan çalma. Ona diyor hani bir merhamet besle, fakir fukarayı diyor gözet. Ama ve lakin birbirlerinden böyle çalmaya, birbirlerinden bir şeyleri esirgemeye başlarlarsa avam ve havas hep böyle çatışma içerisinde olacak. Cahil kişiye de avam denir. İlim yönünden kendini geliştirmiş olan alime de havas denir. Statü olarak bu kavram kullanılır. Fakire de avam denir, zengine de havas denir. O yüzden avam ve havas tanımını kullanıyorum. İşte bu denge bozulduğu zaman bu sefer aşağıdan yukarıya bir hürmet, bir dua değil, beddua çıkıyor. Ve çalmayı kendine hak görüyor. Diyor ki ne yapayım? Ben de çalacağım diyor. Çünkü benim hakkımı vermiyor. Yukarıdan da aşağıya bu sefer ne yapıyor? Zulüm iniyor. Zalimlik iniyor. Onun hakkını vermiyor. Zaten benden çalıyor. Zaten ona yüz vermeyeceksin diye birbirleriyle sürekli bir çatışma halinde oluyorlar. İşte diyor ki o sınıf kavgalarının bitmesi diyor ancak faizin terk edilmesiyle ve zekatın zorunluluğuyla olur. Bakın komünizm zaten bunu yapmaya çalışmadı mı? Ama semavi kanunlara göre yapmadığı için olmadı, tutmadı. Kur'ani kanunlar üzerinden gidilse böyle şeyler olmayacak. Çünkü orada yine menfaatler var. Muazzam bir denge. Çünkü yapan bilir, bilen konuşur kardeşim, bu kadar açık ve net. Şimdi bakıyorsun faiz nedir? Başkasının sırtından geçinmektir. Yani sen çalış ben yiyeyim. Zekat vermemek, ben tok olayım başkası açlıktan ölse bana ne fikriyatı. Böyle bir yerde saadet, huzur, mutluluk olur mu? Herkes teyakkuzda, herkes kurnazlık peşinde olur. Güven probleminden dolayı irtibatlar menfaat üzerine olur. Fedakarlık kalkar bu toplumdan. Ki dünya zaten bunu yaşıyor şu an. İşte Ramazan-ı Şerif'te baktığın zaman normal zamanda hiç yardım etmeyen birisi ama bir damar oynuyor değil mi? Böyle bir şefkate geliyor, merhamete geliyor. Çünkü umumi bir tecellisi vardır Ramazan'ın. O da o damarı tahrik oluyor, böyle güzel yönde bir tahrik oluyor. Yardım ediyor. İşte bak diyor ki açlıkla diyor, halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Yani empatiden sempatiye geçti mi? Geçti. Eğer diyor oruç olmazsa nefisperest pek çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Nasıl edecek ki? Nefisperest sadece nefsinin menfaatini düşünen demektir. Yok der vermez. Çünkü karşı tarafı anlamaz. Çünkü nefisperest insanlarda psikolojik fakirlik vardır. Aç kalma korkusu vardır. Zengin dahi olsa Allah ona musibet olarak vermiştir onu. Nefsine düşkün bir zenginde bu hastalık vardır. Kurtulamaz bundan. Allah korusun. Psikolojik olarak fakir yani. Malını koruma hastalığından, harcama hastalığından dolayı karşı tarafın halini düşünemez. O empati ve sempatiye geçemez. İşte diyor ki bu cihette diyor insaniyetteki hem cinsine şefkat ise şükrü Hakikinin bir esasıdır. Allah Allah. Demek ki yardım etmezse, şefkat beslemezse güzel kardeşim bu kişinin hayatında şükür tam manasıyla olmaz, yerleşmez. Nefisperest bir insan nefsine taptığı için şükredemez diyor. Ancak yardımlaşma damarları, şefkat damarlarını harekete geçirirse bu adam diyor bir şükür içerisine girer. Yani hakiki vazifesini yapmış olur. Yani imanını muhafaza eder. Çünkü karşı tarafı anlayamaz. Şimdi adam hiç aç kalmamış. Hiç mecburiyet tahtına gelmediği için deseler ki ona, hatta sen desen Ömer, desen ki ben 3 gündür açım. Adam diyecek ki ya bu sahtekar, bu yalancı ya. Yani 3 gün bir insan aç kalır mı? Niye? Çünkü 3 gün aç kalmamış. Böyle bir şey imkansız olarak görüyor. İnanmaz o adam. Ama diyor Ramazan-ı Şerif'te işte diyor bunu idrak eder çünkü kendisi de aç. Hangi fert olursa olsun diyor kendinden bir cihete daha fakiri bulabilir. Ona karşı şefkate mükelleftir. Sorumluyuz. Şimdi kul hakkı buradan başlıyor zaten. Allah muhafaza herkes kendi kamedince olayı böyle değerlendirecek. Kendisinden daha fakiri bulabilir. Senin cebinde 1000 TL varsa cebinde 100 TL olandan daha zenginsin sen. Sen yardım etmek zorundasın. Ama her seferinde 1000 TL'si var kendisinde. Onda 100 TL var, diyor ki onda 2000 TL var, o yardım etsin diyor. 2000 TL olan diyor ki 5000 TL var diyor bunda, o yardım etsin diye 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 herkes birbirine böyle olayı iteliyor. Ve buradaki adam aç kalıyor. Daha zenginler var, o versin diyor. Çünkü kıyas mantığımız da bizim ters çalışıyor, yanlış çalışıyor. Biz her daim ne yapacağız? Nimet konusunda daha aşağıda olanları göreceğiz. Halimize şükredeceğiz. Musibet ve hastalık noktasında bizden daha üst mertebede olanlara bakacağız. Yine halimize şükredeceğiz. Ama biz zıttını yapıyoruz. Demek ki ona karşı şefkate mükelleftir. Bu hepimiz için öyle. Çünkü burada bir kul hakkından bahsediyoruz biz. Allah muhafaza. Karşı tarafın sadece ve sadece midesi tarafından değil. Senin komşun açken tok yatan bizden değildir. Hadis-i şerifi senin komşun imansızlık içerisinde yanıyorken, Rabbini unutmuşken sen yine burada kul hakkına girersin. En azından anlatamıyorsan derdine düş. Biz o konuda mükellefiz. Başkasına Rabbimizi anlatma konusunda mükellefiz. Ancak bu mükellefiyet ne zaman doğar insanda? Şefkatle. Karşı tarafa şefkat beslemek. Yanında olan senin birisi imanını kaybediyor. Ebedi hayatını kaybedecek. Bak şefkate mükelleftir kısmı buradan başlıyor. Herkes kendi bulunduğu konumca değerlendirecek olayı. Sadece parasal olarak bakma. Senin paran yoktur. İman hizmetinde bir talebesindir. Senin de şefkate mükellef olduğun yanlar vardır. Bunlar çok önemli. Eğer diyor nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa, benden senden bahsediyor. Şefkat vasıtasıyla muavenete, yardıma, yardımlaşmaya mükellef olduğu, sorumlu olduğu, mecbur olduğu o ihsanı ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam anlamıyla olmaz. Çünkü canımız ne istiyorsa anında yiyebiliyoruz. Mecburiyet tahtında değiliz. Onu düşünmeye vaktimiz yok. Telefonla hemen dolabı açıyorsun, alıyorsun, sipariş veriyorsun, bilmem ne falan. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor ki.
Ama işte Ramazan-ı Şerif'te biz bunu tam hissediyoruz. Eğer tam hissedersek karşı tarafla bu sempati, empati, bu duygusal ilişkileri, irtibatları kurmaya başlarsak şefkat yönünden o zaman şükrü hakiki elde ederiz. Bakın şükrü hakiki. İkinci nüktede şükrü konuşmuştuk. Şükrün anahtarı. O anahtarı ele aldın, işte buraya gireceksin. Hakiki şükür nasıl olacak? Ben Allah'a karşı şu Ramazan'da bir şakir olmak istiyorum. Bir şekkar olmak istiyorum. Bir şekur olmak istiyorum. Evet, diyor ki bir, doğrudan doğruya ondan bilmek. Yani bütün nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek. Acziyetini, fakriyetini bu cihetten tefekkür etmek. Muhtaç olduğunu bilmek. Her şeyin sahibi o olduğunu bilmek. İki, kıymetini takdir etmek. Bugün sana birisi güzel bir hediye verse o kimden geldiğini bilirsin. O hediyeyi güzel bir yere koyarsın. Nereye koyuyorsan, nasıl muhafaza ediyorsan ona verdiğin kıymet öyle anlaşılır. Öyle değil mi? İşte Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine biz bu şekilde bakacağız. Küçümsemeyeceksin yani. Sofradaki bir zeytin, değil mi? Bir hurma, bir kuru ekmek, kıymetini takdir edeceksin onun. Onda isim ve sıfatlar var. Cenab-ı Hakk'ın isim sıfatları tecelli etmiş. Sen onlara bakacaksın. Bir mektup gibi Rabbinden gelmiş, onları okuyacaksın. Kıymet böyle takdir edilir. Sonrasında ihtiyacını hissetmek. Kendi fakirliğini, acizini göreceksin. Bak gördün mü işte böyle cüsseli, kainata meydan okuyan, belki de senin 300 tane işçin var, 500 işçin var ama bak bir tane şu ekmeğe muhtaçsın sen. Şuraya bak diyeceksin ya. Cenab-ı Hak merhametiyle benim şu kadar yumruk kadar midem için şu kainatı yaratmış ya diye bunları düşünmek, ihtiyacını hissetmek. Böyle olduğu zaman bu kaideler oturursa diyor şükrün anahtarını diyor elde eder. Şükrün anahtarını elde etti. Şimdi şükür kapısından girmek için ne lazım bize? Diyor ki bir kişinin şükrettiğinin ispatı, mikyası, ölçüsü Şükür Risalesi'nde şöyle geçiyor. Hayatında kanaat, iktisat, rıza, memnuniyet. Bu dördü varsa şükrettiğine diyor işarettir. Eğer diyor hayatında israf varsa, hırs varsa, helal haram ayrımı yapmadan davranıyor, yiyor, içiyorsa diyor bunun hayatında şükür yoktur. Bu adam diyor şükürsüzlük içindedir. Şükürsüzlük içinde olan bir kişi zekat veremez. Çünkü ben çalıştım, o kadar çaba sarf ettim. Hırslı çünkü. Kendini enayi gibi görür. Bu yüzden de insanlara yardım etmez. Faize girer. Zaruret var, ne yapayım der. Yardımlaşma duyguları gider. Şefkati yok olur. Şefkati var dese de suni olur, yapmacık olur. Menfaat üzerine bir şefkat olur. Bak gördün mü, şükür sekteye uğradı. Şükrün anahtarı elinden alındı. Kendine kilit yaptı, ters tarafa çevirdi. İşte biz bu şükrün anahtarını elde ettiysek, hakiki şükür bu saydığım kanaat, iktisat, memnuniyet ve rıza sonrasında orta noktadan gelip de böyle sona ulaştıran şefkattir. Yardımlaşmadır, başka bir şey değil. Bu hallerin başka tarafa sirayet etmesidir. Bu hallerini karşı tarafa yansıtmandır. Bu rıza memnuniyet içerisinde olan bir insan paylaşma isteği duyar. Çünkü karşı tarafta kendisi gibi böyle zor durumlarda kalmasın diye. Çünkü o zorluğu yaşamış, o biliyor, ona yardımcı olmaya çalışır. Hakiki şükür diyor. Tekrar tekrar bunu söylememiz lazım. Şefkat de olur, yardımlaşmayla olur. Hakkını helal etsinler. Oruç tutup zekata mükellef olduğu halde zekat vermiyorsa, sadakasını vermiyorsa kardeşim hakiki şükre bu kişi Eremez. Allah muhafaza. İşte Ramazan ayı, Ramazan ayındaki şu oruç muazzam bir şekilde bizim bu damarlarımızı tahrik ediyor. Allah'ın izniyle Cenab-ı Hakk'ın istediği doğrultuda bir yaşayışla bu şefkate mükellef olduğumuz tarafları göstermemize bir fırsat oluyor ve Allah'ın izniyle şükrü hakiki, yani hakiki şükür tam manasıyla Allah'ın istediği kulluktur. Çünkü sen bunun için yaratıldın. Ana vazifen Allah'a şükretmektir. Ya elhamdülillah.